Tekirdağ'ın Marmaraereğlisi ilçesinde, 3 okuldaki Atatürk heykeli ve büstlerine boya ile hakaret içerikli yazılan yazıların faili olarak yakalanan G. 500. 47, emniyetteki işlemlerinin ardından bugün adliyeye sevk edildi. Marmaraereğlisi ilçesinde Nizamettin Devirdöven İlkokulu, Opet Anadolu Lisesi ve Yeniçiftlik Belediye Ortaokulu'nun bahçesindeki Atatürk heykel ve büstlerine boya ile hakaret içerikli yazılar yazan G. 500. çarşamba günü gece yarısı polis tarafından yakalandı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan G. 500. bugün sıkı güvenlik önlemleri altında adliyeye çıkarıldı. G. 500'ünün savcılıktaki sorgusu devam ediyor. Atatürk'e alenen hakaret ve DAEŞ'e üye olma şüphesiyle tutuklandı. Tekirdağ'ın Marmara Ereğlisi ilçesinde, 3 okuldaki Atatürk heykeli ve büstlerine boya ile hakaret içerikli yazılan yazıların faili olarak yakalanan Günhan Daştan, savcılık sorgusunun ardından tutuklanma talebiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Günhan Daştan, Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret eylemleri ve silahlı terör örgütü üyeliği, DEAŞ, şüphesi gerekçesiyle tutuklandı.